İyi günler sayın seyirciler. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlerle bir aradayız. Bu hafta dikkat eğitimden, bununla ilgili velilerimizden ve e, psikolog Pınar Yüksel'le birlikteyiz. Birlikte programı sunacağız. Sizler eğer isterseniz bize telefonlarınızla katılabilirsiniz. Bu programda özellikle mental aritmetik nedir? Bununla ilgili çocuklarımızın nasıl kazanımları oluyor? Gelecekte neler bekliyoruz? Onları planlayacağız, bunları konuşacağız, bunlarla ilgili sohbet edeceğiz ama ilk önce V T R'lerimiz var. Çünkü bir konuyu bilirsek üzerinde konuşmak çok daha kolay olur diye düşünüyorum. V T R'mizi seyrettikten sonra üzerinde konuşalım.
Cevap kaç çıktı? kırk sekiz. kırk sekiz.